Herkese merhaba arkadaşlar, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Ocak ayında P C Store'a P S N üyeliği olanlara özel ücretsiz oyunlar hangileri, bunlara bakacağız. Biliyorsunuz ki ücretsiz oyun ülkemizde oyunların pahalı olduğunu bildiğimiz için ücretsiz böyle bir tane oyun, sağlam bir oyun sıkıştırırsak kendimize, yanımıza kar kaldığını düşünüyoruz ki doğaldır bu, çünkü bazı oyunlar gerçekten çok üstün fiyatlarda maalesef ki. Hem bu oyunları değerlendireceğiz, hem ücretsiz oyunlar işe yarar mı, hem de F P'ye bakacağız. Fiyat performans olarak hangi oyunlar ederini karşılıyor, hangi oyunlar ücretsiz olmayı hak ediyor ya da hangi oyunlar pahalı, bunlara bakacağız. İsterseniz şöyle yapalım. Ocak ayında öncelikle ilk gözüme çarpan şey, bazı güzel oyunlar var ücretsiz olarak, bunları size söyleyeceğim. Ama öncelikle isterseniz bilmeyen olur, yeni P S N aboneliği alan olur. Nasıl ücretsiz oyunlara bakabilirsiniz? Öncelikle buna bakacağız. PlayStation Store'a girdiğinizde menüden direkt aşağıda ücretsiz kısmı seçiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ücretsiz kısımda ilk ücretsiz kısma tıkladığınızda ücretsiz ürünleri keşfedin diyor. Burada şimdi birçok şey var. Buna bakmayın çünkü burada örnek veriyorum, ücretli bir oyunun e, ücretsiz bir kıyafeti geldi ya da herhangi bir mühimmat vesaire ya da silahı geldi. Onları da burada görebiliyorsunuz ki bu sizin eğer ki ücretsiz ya da çok fazla P S N Store'unuzda oyun yoksa zaten işinize yaramayacak şeyler. Hani olmayan bir oyunun ücretsiz bir eşyasını almanız size bir şey kazandırmaz. Bunu ücretsize tıkladıktan sonra keşfet kısmını değil, oynaması ücretsiz olan kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan istediğiniz ücretsiz oyuna erişebiliyorsunuz. Bunların hepsi tam sürüm ama oyun içerisinde bazı kısıtlamalar getiriliyor. O da açıklama kısmında yer alıyor. Şimdi ilk önce gözüme çarpan kısım şu oldu. Hitman benim çok beğendiğim bir oyundur. Biliyorsunuz ki bu PES kanalıyız ve genelde futbol oynayanların birçoğu ilerlemeli oyun ya da stratejik oyunları çok fazla beğenmezler. Ben Hitman'i bitirdim. Daha önceki PlayStation üçteki Hitman'dan bahsediyorum. PlayStation dörtte hiç Hitman oynamadım. Şu anda çıkan, hatta Aralık on sekizde çıkmış Hitman iki tatil istifçisi olarak geçiyor oyunun ismi. Hemen isterseniz özelliklerine bakalım. E, patlayıcı bir kar küresi ve diğer gizemli hediyelerle bla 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 öyle bir şeyler diyor. E, oyun içeriğini bakın altta yazmış. Oyunu ücretsiz olarak indiren oyunculara e, I C A tesisi konumu ve Paris konumu dahil her şeye tam erişim sunuyor. Yani haritanın bazı bölgelerine tam erişim sunuyor ama full oyun olarak değil arkadaşlar. üç hikaye görevi var. üç gerginlik sözleşmesi, yüz yirmiden fazla meydan okuma ve yirmiden fazla kupa alabiliyorsunuz. Bir de şöyle bir artı bir şey vermiş. E, tatil öğeleri sadece tatil iş, istifçisi, istifçisi görevinde kullanılabilir diyor. Oyunu erişim ücretsiz süreç e, boyunca e, devam eder. Satın alırsan diyor bu oyunu kardeş diyor. Hiç diyor sıkıntı değil. Kayıtlı ilerlemen full oyuna aktarılacaktır diyor. Yani boşu oynamış olmayacaksın diyor. E, yani al diyor açıkçası. Ben yani sen al, ben bütün kolaylığı sağlarım diyor. Ama Hitman oynayacaklara şöyle önceden bir e, bilgi vereyim. E, ses İngilizce olarak geliyor ve altyazı olarak da maalesef Türkçe seçeneği desteklemiyor oyun. Bilginiz olsun arkadaşlar. E, bu arada Hitman oyununda baktığımda on üç nokta seksen dört gigabaytlık bir yere ihtiyacınız var. Bilginiz olsun. Şu anda ücretsiz, daha ne kadar ücretsiz devam eder açıkçası bilmiyorum ama en azından Ocak ayında da şu an ücretsiz olarak görünüyor. E, Pro Evolution Soccer iki bin on dokuz Lite, bunu çok fazla üzerinde durmayacağım çünkü kanalda zaten e, indirip ilk izlenimini ve detaylı bir şekilde aktarmıştım. Sadece özet geçeyim, izlemeyenler olabilir. Bunu alacaksanız arkadaşlar oyunu sadece MyClub, tek başınıza MyClub oynamak için alın. MyClub bölümü tam sürüm. Yani bütün etkinlikler vesaire, online maçlar, her şeyi tam sürüm olarak MyClub bölümünü kullanabiliyorsunuz. Ama kullanamadığınız, daha doğrusu MyClub dışında hiçbir şeyi kullanamıyorsunuz adam akıllı. Örnek veriyorum, Hakan diye bir arkadaşınız var. Aradın, Hakan kardeş hafta sonu gel ya ben Lite indirdim oynayalım dedin. Hakan'ı getirdin evine. İki tane DualShock'unuz var, oynayacaksınız, gösteri maçını açıyorsun arkadaşım ve beş dakikalık maç görünüyor. Hakan'ı boşu boşuna çağırmış oluyorsun çünkü beş dakikalık maç için on dakika yapamıyorsun. Çok büyük bir eksiklik. Keşke hiç koymasaydı Konami ama yine de ücretsiz bir oyun. Olur da yine ben MyClub oynamak istiyorum diyenler otuz bir gigabaytlık bir yere ihtiyacınız var. Oyun biraz yüklü, büyük bir oyun. MyClub'ı da full verdiği için bilginiz olsun. Ee, ama hani tabii ki de futbol sevenler, para da vermek istemeyenler, MyClub sevenler kesinlikle indirsin derim. Bir başka oyun Dead or Alive beş Last Round. Ee, bu oyun açıkçası e, dövüş oyunu. Uzak Doğuların bir dövüş oyunu. dokuz gigabayt, dokuz buçuk gigabayt arasında bir e, alana ihtiyacınız var bu oyunu oynarken arkadaşlar. E, bu oyunda şöyle bir durum var ama bilginiz olsun. Yine tam sürüm gibi görünse de aslında tam sürüm değil bu oyun. E, Store Mode ve bazı karakterler Dead or Alive beş Last Round Core Fight, Fighters'ta, yani dövüş oyununa girdiğinizde diyor kilitli durumdadır ve kullanılmak için de ayrı bir şey almak zorundasınız diyor. Yani oyuna girdiğinizde bütün karakterleri e, alamıyorsunuz, bilginiz olsun. Oyunu benzetmek gerekirse e, bu Video Fighter dönemindeki oyunları hatırlıyorsanız o dönemdeki oyunlar gibi, tek bir artısı ya da hani farklılığı diyeyim, biraz erotik bir oyun gibi. Ee, aslında girip ekran görüntülerine baktığımda kızlar açık saçık giyinmiş vesaire ama bildiğiniz hani Oyun içerisinde erotik bir şey yok. Sadece şeye dikkat edin. Sesini çok açmayın oyunun. Çünkü oyunda e, özellikle bir kız karakter seçtiğinizde ve yenildiğinde sanki hani yumruk değil de başka bir şey yiyormuş e, hissiyatı veriyor. O, öyle bir ses çıkarıyor. O açıdan sıkıntı yaşayabilirsiniz. Babanız falan e, girerse odaya bilginiz olsun arkadaşlar. Bir başka oyun Karga, efsane oyunu. Açıkçası ilk böyle baktığımda P C V R ve kamera gerekli olan bir e, oyun olarak görünüyor. Açıkçası bir kargayı yönetiyor olmak kesinlikle çok e, keyif verir. Karganın gözünden bir hayata bakmak çok keyif verir. Ama e, oyunun ne olduğunu keşfetmeye çalıştım. Oyun sadece çizgi film arkadaşlar. Ya oyun değil bu. Çizgi film. E, soğukta ilk önce ormanda başlıyorsunuz ve üç yüz altmış derece ormanı siz V R gözlüğünüzle görebiliyorsunuz. E, ama bir esprisi yok. Ormanda kış ayı geliyor, kış oluyor, her yer soğuyor ve hayvanlar e, ölmek üzere artık çok soğuk geldiği için. Daha sonra karakterimiz karga da devreye giriyor. Bir şema çiziyorlar e, city'ye, yani bir şehre inip rahatlıkla orada yaşamak istiyorlar. Bir güneşe ulaşmak istiyorlar. E, göç ederlerken ki şeylerini siz işte havada e, üç yüz altmış derece bakabiliyorsunuz. Hani özellikle çocuğu olan abonelerimiz varsa kesinlikle indirip hani takıp V R gözlükle bir, bir saat falan rahat edersiniz her türlü, bilginiz olsun arkadaşlar. Bir başka oyun Warface. Ben bunu şey olarak düşünüyorum. Arkadaş P U B G yüz elli lira. E, Call of Duty bunun müdavimi oyunlar. E, Call of Duty dört yüz lira. E, Warface işte al bedava oyna der gibi bir şey gibi geliyor bana. Warface ücretsiz bir oyun. E, bilenler biliyordur. Çok fazla kitlesi var ama tabii bir P U B G eder mi etmez mi? Açıkçası ona siz karar vereceksiniz. E, baktığımda tüm dünyada milyonlarca hayranı olan çağdaş bir e, birinci kişi atış oyunudur diyor. E, silahları vesairesi çok böyle gerçekçi olduğunu ve gerçek hayattan uyarlandığını e, söylüyorlar ama açıkçası baktığımda e, oyuncu yani çok saçma silahlar var diyebilirim. Birkaç oyun görsellerini de sizle paylaşacağım. Açıkçası e, çok da böyle bana keyifli gibi gelmedi. Şimdi oyunun hasına geçelim arkadaşlar. Hazır ücretsizken Fortnite'tan bahsediyorum tabii ki. Bu oyunu kesinlikle indirin. Tamam, bir P U B G'yi çok fazla hayranlıkla besleyen biri belki Fortnite daha çocuksu gelebilir. Çünkü bir şeyler inşa ediyorsun falan, işte uçakla vuruyorsun, daha böyle kapsamlı gibi ama P U B G kadar gerçekçi değil gibi e, duruyor ama e, şöyle söyleyeyim, P U B G'nin yüz elli lira olduğu bir şeyde ve e, Warface'in ücretsiz ve bu halde olduğu durumda Fortnite kesinlikle kraldır diyorum ben. Biz ekiple de Fortnite videoları hazırlıyoruz, çekeceğiz sizlere. E, DualShock'la oynamak kesinlikle tabii ki de zor. E, mouse ve klavyede taktığınızda oyun otomatik bunu destekliyor. Yani size özel PlayStation Store'dan aldığınız ya da PlayStation mağazasından aldığınız bir şeyi takmak zorunda kılmıyor. Bu da oyunun artılarından ve son olarak da oyunun görsel, görselleriyle bu ayın ürünlerini kapatacağız. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı lütfen unutmayın.